Arkadaşlar, Google ve NASA'nın yapmış olduğu ölçümleme çalışmasına göre şu anda içinde bulunduğumuz şehrimiz, ilimiz Çorum dünyanın merkezi olarak tespit edildi. Google'ın haritalama sistemi dünyanın en çok kullanılan ölçümleme sistemidir. Dolayısıyla yapılan bu çalışmada doğru bir çalışmadır ve bizi de bu konuda mutlu etmiştir. Daha önce yapılan çalışmalarda da aslında buna yakın sonuçlar tespit edilmişti. Ankara'nın 180-200 kilometre kıyısında diye bir belirlemeydi. Bu yapılan çalışmayla artık Çorum'un il sınırlarının dünyanın merkezi olduğunu anlamış oluyoruz. Aslında biz Çorumluların buna benzer bir söylemi öteden beri var. Çorum dünyanın merkezi derdik. İnanmazsanız da ölçün derdik. Şimdi bütün insanlık adına birisi bu ölçümlemeyi yapmış ve ortaya da böyle bir sonuç çıkarmıştır. Tabii Çorum esasında insanlığın kadim zamanlardan beri, çok eski tarihlerden beri yerleşim yeri olarak tercih etmiş olduğu bir coğrafyadır. Hititlerin ve Hattilerin başkentliğini yapmış olan bir şehirdir, bir coğrafyadır. 7000 yıllık bilinen bir tarihi var ve bu 7000 yıllık tarih içerisinde de 7-8 ayrı medeniyete de ev sahipliği yapmıştır. Bunların hepsinin ayrı ayrı zenginliklerine, birikimlerine sahip olan bir şehirdir. Dolayısıyla böyle bir sonucun ortaya çıkmış olması aslında bizi çok da şaşırtmadı. Nereden çıktı, aman aman niye böyle bir neticeyle karşılaştık diye bir şaşkınlığın içerisinde de değiliz. İfade ettiğim gibi daha önceden de buna benzer bir sonucu zaten söylemişlerdi ve insanlık tarihi boyunca da yerleşim merkezi olarak tercih edilmiş olan yerlerden birisidir. Çorum hem merkezi itibariyle hem de ilçeleri itibariyle gerek tarih turizmi açısından, gerek doğa turizmi açısından, gerekse de inanç turizmi açısından fevkalade zengin kaynaklara sahip olan bir şehir. Ama biz bunları şimdiye kadar yeteri kadar tanıtabilmiş, gerek Türkiye'nin gerekse dünyanın turizm gündemine taşıyabilmiş değildik.
Daha çok leblebimizle bilinen bir şehirdik. Bundan sonra sadece leblebisiyle meşhur bir şehir olmayacağız. Sanayisi gelişmekte olan sanayisiyle bilinen bir şehir olmayacağız. Bundan sonra dünyanın merkezi olarak da herkesin bildiği, tanıdığı inşallah bir şehir haline geleceğiz. Abdülhamit Han zamanında yapılmış olan sayılı saat kulelerinden birisidir. O zaman Osmanlı'da bir saat kulesi yapılma modası vardı, yaygınlığı vardı. O dönemde Çorum'a da 7-8 Hasan Paşa böyle bir saat kulesi yaptırmış. Tam da merkezi arkamızdaki saat kulesi.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.